Trakya Üniversitesi Balkan Araştırma Enstitüsü tarafından hazırlanan Balkan Raporu'nda bu hafta. Arnavutluk Savunma Bakanı Bayraktar insansız hava aracı satın aldıklarını duyurdu. Arnavutluğu Bayraktar İHA'larını satın almaya iten nedenlerin başında Ukrayna'da yaşanan şiddetin olduğunu kaydeden Niko Peleşi, Arnavutluğun çatışmaya dahil olma riskinin ise bulunmadığının altını çizdi. Hükümet, Arnavutluğun güneş panelleri ve gazlaştırılması için yaklaşık sekiz milyon euroluk sübvansiyon verecek. Başbakan Yardımcısı ve Altyapı ve Enerji Bakanı Belinda Balluku dün basın mensuplarına iki bin yirmi üç projelerini sundu. Arnavutluğun gazlaştırma projesinin Korça'da başlayacağını, ardından Fier'in gazlaştırmasının geleceğini söyleyerek bu iki şehrin TAP doğal gaz boru hattı sistemine yakınlıkları nedeniyle bu proje için ilk yerler olduklarını vurguladı. Doğu Saraybosna'da sözde geçit töreni düzenlendi. Dün Bosna Hersek'teki iki entiteden biri olan Sırp Cumhuriyeti Hükümeti, Anayasa Mahkemesi tarafından yasaklanan Sırp Cumhuriyeti Günü münasebetiyle dokuz Ocak'ta Doğu Saraybosna'da bir geçit töreni düzenledi. Bosna Hersek'in Sırp Cumhuriyeti Entitesi Başkanı Milorad Dodik, Vladimir Putin'e Sırp Cumhuriyeti Nişanı ödülü verdi. Milorad Dodik, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'e vatansever tutumu ve Sırp Cumhuriyeti'ne yönelik sevgisi nedeniyle Sırp Cumhuriyeti Nişanı ödülü verdi. Nişan, Putin'e daha sonra Dodik ile Putin arasındaki ilk görüşmede takdim edilecek. Avusturya, Bulgaristan'ın en büyük ikinci yatırımcısı. Avusturya'nın Sofya Büyükelçisi Andrea Ekiç-Böhm ile Bulgaristan Ekonomi ve Sanayi Bakanı Nikola Stoyanov, Bulgaristan'da başlatılan yatırımcılarla kahvaltı girişimi kapsamında bir araya geldi. Bakan Stoyanov, Avusturya'nın ülkedeki toplam beş milyar euroyu aşan yatırımla Bulgaristan'ın en büyük ikinci yatırımcısı konumunda olduğunu belirtti ve iki ülke arasındaki ikili ekonomik ilişkilerin olumlu yönde gelişmesi için Bulgar devletinin çalışmaya devam edeceğini ifade etti.
Bulgaristan'ın Ankara Büyükelçiliği Atatürk'ün Gözünden Bulgaristan bin dokuz yüz on üç bin dokuz yüz on beş temalı iki bin yirmi üç takvimi hazırladı. Bulgaristan'ın Ankara Büyükelçisi Angel Çolakov, Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yıl dönümü vesilesiyle hazırlanan Atatürk'ün Gözünden Bulgaristan bin dokuz yüz on üç bin dokuz yüz on beş temalı takvimi için Türk meslektaşlarımıza, dostlarımıza ve ortaklarımıza özel bir selam olarak o günlere geri dönmeye ve Atatürk'ün Bulgaristan'ı nasıl gördüğünü, gezdiği yerleri, dokunma fırsatı bulduğu kültürel hayatı göstermeye karar verdik ifadelerini kullandı. Hem Bulgarca hem Türkçe bilgilerin paylaşıldığı takvimde Bulgaristan'ın o dönemdeki fotoğraflarına ve Mustafa Kemal Atatürk'ün ülkede yaşadığı döneme dair bilgiyle görsellere yer verildi. Grlić Radman, Dodik'in Bosna Hersek hakkında yaptığı açıklamalar barış için bir tehdit değil. Hırvatistan Dışişleri Bakanı Gordan Grlić Radman, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Sırp Cumhuriyeti madalyasıyla ödüllendirilmesinin coşkuyla değil kınamayla karşılandığını söyledi. Ayrıca Dodik'in Bosna Hersek'in parçalandığına yönelik açıklamaları üzerine Hırvat Bakan, Dodik'in eylemleri ve sözleri bölgenin barışı ve istikrarı için tehdit değil dedi. Rafuna, Kosova hükümeti iki bin yirmi iki boyunca özel sektörü desteklemedi. Kamu yatırımları azaldı. Kosova Ticaret Odası Başkanı Lulzim Rafuna, ülke yönetimi enflasyonla mücadele paketinden yalnızca özel sektörün destek almadığını söyleyerek eleştirdi. Ülkedeki toplumun hemen hemen tüm kesimlerinin destek gördüğünü vurgularken özel sektör çalışanlarının bu desteği görmediğini belirtti. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Dönmez, Kuzey Makedonya'nın hedeflerine katkı sağlamaya hazırız dedi. Kuzey Makedonya'ya resmi ziyaret gerçekleştirerek Cumhurbaşkanı Stevo Pendarovski ve Ekonomi Bakanı Kreşnik Bekteşi ile görüşen Türkiye Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez bazı açıklamalarda bulundu. Kuzey Makedonya ile Türkiye arasındaki diplomatik ilişkilerin kurulmasının otuzuncu yılını kutladıklarını hatırlatan Dönmez, İlişkileri her yıl daha da geliştirerek son derece seviyeli bir noktaya taşıyoruz. Kuzey Makedonya'nın gelişmesi ve kalkınması için artan enerji talebine destek olmaya, gerek Türk girişimcilerimiz gerekse kamu kurumlarımız vasıtasıyla hazır olduğumuzu bir kez daha ifade ettik. Hem doğalgaza olan talebi hem de elektriğe olan talebi uygun şartlar oluştuğunda karşılamaya hazır olduğumuzu bir kez daha ifade etmek istiyorum dedi.
Kuzey Makedonya Dışişleri Bakanı Osmani, A beş dönem başkanlığında yeni stratejik konsept uygulayacağız. Kuzey Makedonya'nın A B D Adriyatik A beş dönem başkanlığını devralması üzerine dokuz Ocak'ta Dışişleri Bakanı Bujar Osmani ile A B D Büyükelçisi Angela Aggeler bir araya geldi. Dışişleri Bakanlığı'nda gerçekleşen görüşmenin ardından düzenlenen ortak basın toplantısında konuşan Osmani, Kuzey Makedonya'nın dönem başkanlığında yeni bir stratejik konsept uygulayacaklarını ifade etti. Osmani açıklamasında yeni konseptimiz üzerine A B D ile daha geçen yıl istişarelerimiz oldu. Bu konuda stratejik müttefikimiz A B D'den destek aldık. Yeni stratejik konseptle günümüz sorunlarıyla daha verimli mücadele etmeyi hedefliyoruz dedi. Amerikan Dışişleri Bakanlığı Danışmanı Derek Chollet, Priştine'den Belgrad'a geliyor. Amerikan Dışişleri Bakanlığı Danışmanı Chollet, Sırbistan'ın en üst düzey yetkilileriyle görüşmek üzere on iki Ocak'ta Priştine'den Belgrad'a geliyor. Chollet, önce Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić ile bir çalışma yemeğinde görüşecek. Ardından Başbakan Ana Brnabić, Dışişleri Bakanı Ivana Dačić ile ayrı ayrı görüşecek. Görüşme konularından biri A B'nin kabul ettiği Kosova için Fransız-Alman planı da dahil olmak üzere Belgrad ile Priştine arasındaki diyaloğun devamı olacak. Chollet'in Belgrad'daki yetkililerle enerji güvenliğini, bölgesel ekonomik entegrasyonu, Sırbistan'ın Avrupa yolunda kaydettiği ilerlemeyi ve bölgesel barış ve güvenliği güçlendirmedeki rolünü ele alacağını açıkladı. Florina'daki Makedon Dili Merkezi'nin kuruluş kararının iptali isteniyor. Yunanistan'da Florina şehrinde kurulan Makedon Dili Merkezi'nin kurulma kararının iptali için harekete geçildi. Florina Savcısı yirmi dokuz Aralık tarihinde Yunanistan'da Makedon Dili Merkezi adlı derneği tescil eden mahkeme kararının iptali için başvuruda bulundu. Florina Asliye Hukuk Mahkemesi yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde Makedon Dili Merkezi adlı derneğin kurulmasına karar vermişti. Yunanistan zeytinyağı dünya birincisi. Evo Dünya Sıralaması olarak adlandırılan küresel zeytinyağı sıralaması otuz sekiz zeytin üreten ülkeden ve bin dokuz yüz seksen altı şirket ve üreticiden on sekiz bin üç yüz on iki zeytinyağı örneğini inceledi. Yunanistan'ın aramalı yağlarda aldığı toplam puanın yüzde otuz beşini oluşturan dört bin dokuz yüz kırk beş puanla Sakelaropoulos'un organik zeytin bahçeleri dünyanın otuz sekiz ülkesi arasında birinciliği elde etti. Her zeytin yetiştirme yılının sonunda Dünya Yazarlar, Şarap ve Alkollü İçecekler Gazetecileri Derneği tüm kıtalarda otuz iki tanınmış uluslararası yarışmada kalite ve lezzet açısından dereceye giren tüm zeytinyağlarını Uluslararası Zeytinyağı Konseyi kurallarına göre kör tadım yöntemiyle bir araya getirerek sıralamaya alıyor.
Eski Yunanistan Kralı ikinci. Konstantin seksen iki yaşında öldü. Bir süre yoğun bakım ünitesinde tedavi gören Yunanistan'ın eski ve son kralı Konstantin seksen iki yaşında öldü. iki Haziran bin dokuz yüz kırkta Atina'da Kral ikinci. George'un küçük kardeşi ve tahtın varisi olan Prens Paul'un ve Hannover Prensesi Frederika'nın oğlu olarak dünyaya gelen Konstantin, bin dokuz yüz altmış yılında yirmi yaşındayken Roma Olimpiyatlarında yelkencilikte altın madalya kazanmıştı ve bin dokuz yüz yetmiş dörtten bu yana Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nin ömür boyu onursal üyesiydi. Konstantin bin dokuz yüz altmış dörtte yirmi üç yaşındayken ikinci. Konstantin olarak tahta çıkmış, ancak ertesi yıl Başbakan Yorgo Papandreou'nun seçilmiş Merkez Birliği hükümetini deviren entrikalara aktif katılımıyla tepki çekmişti. Konstantin, ilerleyen dönemde de askeri yöneticilerle çatışarak sürgüne zorlanmıştı.